Fenerbahçe, yıllardır Avrupa'da forma giyen mükemmel bir Brezilyalı oyuncu arıyor. Daha fazla bilgi için videoyu devam ettirin. Merhaba hayran. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Fenerbahçe'nin Brezilyalı orta saha oyuncusu aracılığıyla ilgisini Brezilyalı Yıldız'ın menajerlik şirketine ilettiği öğrenildi. Tecrübeli oyuncunun yanıtı bekleniyor. Türkiye ve Suriye'yi sarsan yıkıcı depremin ardından beş Mart'a kadar uzatılan Türkiye transfer sezonunun hala açık olduğunu belirtmekte fayda var. Sonuç olarak Fenerbahçe yeni oyuncular alabilir. Oyuncunun kim olduğunu söylemeden önce videoyu beğenin ki YouTube size her zaman Fenerbahçe haberlerini önersin. Söz konusu Brezilyalı atlet Lucas Moura. Ele'nin sözleşmesinin bitmesine altı aydan az bir süre kaldı, bu yüzden transfer ücreti ödemeden Fener'e gidebilir. Edinilen bilgilere göre Tottenham, oyuncuyu sezon bitmeden serbest bırakabilir. Fenerbahçe, Moura'ya sezon başına iki virgül beş milyon euro değerinde üç yıllık bir sözleşme teklif etti. Rapor, müzakerelerin son aşamada olduğunu ve diğer kulüplerin rekabeti olmadan ekibimiz için işlerin daha kolay olduğunu belirtiyor. Hayranlar, sizce bu iyi bir imza mı değil mi? Yorumlarda bana ne düşündüğünüzü söyleyin, fikrinizi bilmek istiyorum. Bir sonraki videoya kadar.